elli dört kilogram müsabakası için kırmızı köşe Abdülsamet Ünlü, Yozgat. Mavi köşe Yiğit Erdal, Ankara ringe. Oynanacak bu müsabakadan sonra altmış kilogram müsabakası için kırmızı köşe Ali Efe Danacıoğlu, Kayseri. Mavi köşe Berk Atıf Şahin, Kayseri hazırlansınlar.
Ya.
Boyu uzun ya.
Yiğit ama hızlı ha yani. Kilosunun hızını alıyor.
Aynen.
Hasan nerede?
Hasan aşağılardaydı da.
B ringi bir sonraki müsabaka kırmızı köşe Halil İbrahim Ayçeken Karaman, mavi köşe Halil İbrahim Coşkun
Aa, yan, yana bak, yana bak.
Hazırlansınlar.
O bebe harbi güzel dövüşüyor ya. Harbi güzel. Bak. <laughs>
Almıştı ya. Ne güzel almıştı, kitlemişti. Hakan abim ya ayırmasa var ya orada dizi vuracaktı. Hakan abi devamlı durduruyor ha bak.
Aynen.
Adam öldü çünkü. Bir de devam dirseği çıkıyor ya adamın. Sakatlık makatlık olmasın şimdi.
Kadriye iyi yedi.
Yiğit Yiğit bozma Yiğit.
Kondisyon bitmezse dövüşür.
Aynen kondisyondan biraz gitti gibi geliyor.
Son on saniye, sekiz saniye. yedi, altı, üç, iki, bir. Bakalım kimler.
Hadi ikinci round. Şimdi üçüncü rounda gir.